Herkese merhabalar. Bugün Minecraft'ta yaptığım evleri, şeyleri göstereceğim. Şimdi videomuza başlamadan önce kanala abone olup like atmayı unutmayın. Hadi başlayalım. Şimdi önce bir evin yanına gelelim. Kapıyı bulalım. Dur, uçarak bulalım. Şu an uçamıyoruz. Ha tamam, böyle. Böyleydi. Kapı. Aa, ejderha. Arkadaşlar yanına gidelim. Biraz daha yüksel. Birazcık daha hızlı gidemiyor mu ya? Şu an ejderhanın... Ejderha. Ah, benden kaçıyor. Neyse biz evimize gidelim. Ejderha evimizi yemeden. Arkadaşlar evimin dış görünüşü böyle. Şimdi run yapıyoruz. Hemen kapıyı bulmak için yola çıktık. Neyse biz şu camı kırarak gidelim. Kimseye söylemeyin camı kırdığımı, tamam mı? Anneme de söylemeyin. Tamam. Şuraya hemen camımızı koyalım. Arkadaşlar evimin banyosu böyle. Böyle çiçek koydum. Böyle lavabo var, banyo var. Buraya da ışık koydum. Sonra burada koltuk var. Koltukta manzara olduğu için böyle. Oturalım izleyelim diye buraya koydum. Ama oturulmuyor bakın. Böyle ayakta duruyor. Ama manzara çok güzel. Tamam. Neyse sonra buradan kapımızı açıyoruz. Girdik buraya. Şimdi yanlış yere girdik galiba. Şimdi burada mutfağımız var. Buraya çiçek dikmişim, büyümüş. Tamam. Burada sandalyemiz var. Yok artık. Eve arkadaşlar.
Ne oldu? İnek, boğa mı?
Eve boğa girmiş. Arkadaşlar nasıl girdin sen boğa?
Kapı açık demek.
Kapıyı kapatalım. Yani boğayı da salalım buradan. Neyse gider o. Biz hemen uçalım birazcık. Hemencecik uçalım. Tamam. Sen burada kal. Evcil hayvanım oldum artık. Sakın ev pisletme. Tamam biz gidelim. Yok artık. Yine bir tane de geyik girmiş. Evim hayvanat bahçesine döndü.
Bu arada arkadaşlar hiç bilmiyorum geyik girdiğini. Şu odaya da kesin biri girmiştir. Heh, bu odaya biri girmemiş. Tablolarımı yemeye. Geyik sen nereden girdin? Ay dur, şuraya bir şey koyamadığım için şu delikten girmiş. Arkadaşlar ben bu evimi sevmedim çünkü hayvanat bahçesine dönmüş. Ben hemen yeni ev yapıyorum. Uçarak yeni ev yapmaya gidiyorum. Burası güzel olmuştu ama hayvanat bahçesine dönmüş. O yüzden şu an kapıyı bulamıyorum hatta. Yeni bir yer bulmaya haritaya gidiyoruz. Ay pardon. Tamam şuradan. Arkadaşlar güzelcecik evime veda ederek buradan ayrılıyorum. Nereye yapsam acaba? Denizin üstüne mi yapsam? Şık olabilir belki. Denizin üstüne yapayım. Arkadaşlar şuraya go diyoruz. Ve ışınlanıyoruz bakın. Ben uçmayacağım. Run. Bakın. Suda boğulacağım ya. Ay arkadaşlar beni erkek yapmışlar. Evden bir şey çıkmış mı bakalım. Hemen bakıyoruz. Yok artık siz kimsiniz ya? Neyse ben kendimi hemen görünüşüme. Yani arkadaşlar reklam çıktı. Ama biz reklamlara ne yaparız? Bay bay deriz. O yüzden hemen oyunumuza geri dönüyoruz. Hadi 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 hadi, hadi. Açıl açıl açıl. Ha, tamam geri döndük. Nasıl? Tamam. Koş eve bakıyoruz. Kapıyı buldum sonunda arkadaşlar. Yok artık ev patlamış. Kapı kalmış sadece bakın. Kapıyı bulamadığımız için uçarak bulacağız. Mecbur hem. Şuraya camı koyalım. Kardeşim niye sen burada hep duruyorsun? Neyse takmayalım biz. Hem uçuyoruz. Acaba çok yükseğe çıkabiliyor muyuz? Dur kendi görüşüme bakayım. Aa ejderhadaymışım. Sakın oraya girme bir daha. Run. Hemen run yapıyoruz arkadaşlar. Çıkamıyoruz. Sakın bir daha girme.
Run.
Anladın mı? Vur. Vuruyorum. Git. Git. Git bakayım. Geyik de çıkmış mı acaba? Bakalım.
Aa, 1000 tane gergedan var burada. Dem boğa mı dedim, özür dilerim. Gergedan. 1000 tane gergedan var ya. Bu nasıl iş? Nasıl iş ya? Aha çocuk. Aa tavuk. Tavuğu evcil alalım hemen. Tavuk. Tavuk kırılmıyor mu? Tavuk. Senin yüzünden havuz yapma yeri yaptım. <gasps> Yok artık arkadaşlar, ejderha geliyor. Ev hayvanat bahçesine dönse bile girmek zorundayız. Nereden gireceğiz? Kırmamız lazım. Şuradan girilmiyor. Bir dakika, bizim uçmamız lazım girmek için. O yüzden uçuyoruz. Normal uçtuk ya. Uçuyoruz dedim de. Kapı orada mı? Kapıdan yine mi gireceksin? Kapı, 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 kapı. Kapıyı bulamıyorum. Rum dedim ama belki bulmuşumdur. Şu an arkadaşlar dışarıda kaldım. Arkadaşlar şu an evi kırmak zorundayım girmek için, hemen run yapıyoruz. Ay cam varmış burada. Arkadaşlar normal Minecraft'ta bunu kırıyoruz, bu bal kabağını. Neydi adı? Siyah uzun olan şey adını hatırlamıyorum. Bunu kafamıza takıyoruz kıyafetler bölümünden. O siyah uzun şeyler bizi fark etmiyor ve bize zarar veremiyor. Bu tekniğimiz olsun. Birisi görürse masaldan duyduk demeyin ha. Bizim aramızda kalsın. Sonra bunlardan kaç tane var ya? Sonra burada evim kaybolur diye işaret yapmıştım. Havuz yapacağım ben buraya. O yüzden kazıyoruz. Kazmamız yok, kazabiliyoruz. Ben ona şaşırıyorum şu an. Çok hızlı kazdığı için bazen yanlış yerleri kazabiliyoruz. Yani işimiz bu ya. Tamam, işimiz bu değil de. Şu an işimiz ev yapmak. Çünkü ejderha var dışarıda. Şu an buraya bir şey koymam da. Çaktırmayın. Aşağı bir şeyler koyacağım. Çaktırmayın ha. Tamam. Çaktırmıyoruz. Anlaşıldı mı? Şu an. Tamam. Yeterince çaktırmayın dedim galiba.
Yeterince derin oldu mu sence? Sizce? <laughs> Dur. Şunları da kıralım. Kıralım. Unuttum ne diyeceğim. <laughs> Tamam. Ne yapıyorum ben? Allah'ım, her yere yanlış bir şeyler koyuyorum. Tamam arkadaşlar, şu an çok iyi gidiyoruz. Son bir alt kaldı. Bu Minecraft olmadığı için kazmasız da yapabiliyoruz. O yüzden çok seviniyorum. Şu an bitiyor. Hadi bitsin. Çok yoruldum. Son bir kez kazıp üstüne şunlardan koyacağız. Bir ses geldi. Üstümüzde ne var acaba? Dur bir bakalım. Ya yine mi sen? Ben de başka bir şey sandım. Yoksa o oradaki çocuğun sesi miydi? Havuz. Arkadaşlar sakın denemeyin. Boş bir yerde su. Evinize su basar. Bu oyunda denemeyin. Eğer bu oyunu sevdiyseniz adı Blockcraft deyince az bloklu resim zaten Blockcraft oluyor. Siz Almanca neyle yazılıyordu? Neyse. İngilizce biliyorsanız zaten anlarsınız. O zaman devam. Devam devam. Bitiyor. Bu arada arkadaşlar Minecraft olmadığı için bir şeyleri kırıp almanıza gerek yok. Bir ses geldi. Yanları yapayım mı? Bence yapayım. Çok şık olur. Güzel olur hatta. Arkadaşlar bayağı bir sohbet ettik. Ama yoruldum. Gerçekten yoruldum bu arada. Kaç tane kazacağız biz? 1000 tane mi? Bu arada şeyi söylemeyi unuttum. En önemli şeyi. Kanalıma like atarsanız beni çok mutlu edersiniz. Like atmazsanız da canınız sağ olsun.
Yani Minecraft indirmek istiyorum ama çok kılıç bulamayacağımı biliyorum. O yüzden indirmedim. Bir de fazla para olduğu için indiremiyorum. Ama parasız Minecraft'a benzer oyunlar indirebildiğim için Minecraft'a benzetmeye çalışıyorum. Yani öyle. İşte ben de bazen böyle eşya yokken eşyaya benzeyen blokla şeyler yapıyorum. Ama bu oyunda eşya olduğu için gerek olmuyor. Şu an uçarak buradan çıkıyoruz. Aa, gece olmuş. Yağmur yağmaz inşallah. Havuzumu ben dolduracağım. Bir dakika. Run yapalım. Her İngilizce çok bilmediğim için unutuyorum bazen. Şimdi FLY yapalım. Aa, çok şık olmuş. Hemen su alıyoruz. Aa, reklam. O ses neydi? Arkadaşlar reklama atlaya bastık ama su bulamıyorum. Sular neredeydi? Hatta buldum. Dur bir dakika, run yapalım. Ay, İngilizcem çok yok arkadaşlar. Söylemiş miydim? Unutmuş olabilirim çünkü ben unutkan olabiliyorum bazen. Unutkan ne demekti? Tamam arkadaşlar, böyle güzel güzel görünsün diye ben de böyle tavanlarda böyle tahta şeyler yaptım. Bir videoda görmüştüm. Sadece tahta şeyleri yaptım. Onu yaptığı şeyleri yapmadım. Ben kendi zevkime göre yapıyorum. Yani öyle işte. Ben şuraya başka bir ev mi yapsam? Tamam, şu bloğum var o zaman. Run yapıyoruz. Şu bloğu alıyoruz. Ve devam. Arkadaşlar bir dakikanızı alabilir miyim? Sonra bu havuzu evin içerisine almak için buradan blok yapıyoruz. Blockcraft blok yapıyoruz. Blockcraft'ta blok yapıyoruz. Arkadaşlar. İnternet gitti. Yok artık. Ha tamam, üstümüzde bir şey vardı öyle olmuş. Hemen uçuyoruz. Run.
Böyle mi yapacağız? Yok değil. Ay arkadaşlar yanlış yaptım. Nereye kadar gideceğim? Hemen çok Minecraft'ta değilim. Ama bazen kılıç falan yaptığım oluyor yani. Kızmayın. Bu oyunda değil bu arada. Bu oyunda nasıl kılıç yapayım? Bu oyun Minecraft mı? Minecraft mı mı mı? Minecraft mı mı mı? Minecraft mı? Mı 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 Minecraft. Oye oye run. Şu an rap kurdum. Rap yaptım ya. Hep yanlış söylüyorum. Niye benim böyle bir huyum var? Yanlış söyleme huyu. <clears throat> İşte devam ediyoruz. Yine arkadaşlar o blok değişikliğinden oldu. Çünkü uçuyoruz. Uçma gücümüzle size bir şey göstermek istiyorum. Manzara. Harika. Özellikle benim evimin manzarası. Yok değil. Bulutların üstüne çıkmaya ne dersiniz? Hemen üstüne çık. Aa, domuz. Ben onu evcil hayvanım ya. Allah! Tam düşüyordum. Şu an üstümüze bakalım. Biraz daha gitmemiz lazım. Fark ettiniz mi? Gittikçe yeni bulutlar oluşuyor. Yok artık biraz daha hızlı gidemiyor mu? Dur bir dakika kendi görüşümü. Aa, böyle daha hızlı gidiyoruz. Daha iyi. Bu arada uçma gücümüz yokmuş. Sadece ejderhaya binebiliyormuşuz. Dur bir dakika, niye bu kadar saçma? Biz uçunca ejderha görüyoruz yani arkadaşına mı gidiyoruz ejderhanın? Biraz daha yüksel. Şu an bulutların oraya çıkacağız. Neredeyse bulutların oraya çıkacağız. Neredeyse. Hadi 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 hadi. Şu bulutu geç. Hadi yüksel. Dur. Daha fazla yükselmiyor mu? Bakalım.
Ay, ay arkadaşlar. Yok arkadaş. Gökyüzüne çıkmışız. Şu an yerimiz görünmüyor. Biz boşluğa mı gittik? Ben erkek olmuşum. Bir de kaşım yapışık. Yok değilmiş. Tamam. Şu an dünyanın en korkunç denemesini yapacağız. Ama Minecraft'ta. Gerçek değil. Korkmayın. Tamam. Şu an bulutların oradan atlayacağız. Hem de ejderhasız. Hazır mısınız? Yorumlara yazın, atlıyorum ben. Hakkınızı helal edin. Allah! Aa, yavaşmış. Bir şey olmadı. Hemen su yapalım. Her yerim acıdı. Yüz, yüz, yüz. Balık gibi yüz. Arkadaşlar biz... O. O. A. O. A. Bütün emeklerim boşa gitti. Hemen haritayı açıyoruz. PvP.
Do you like playing Rec Room?
Reklam izletmeyin ben size. İzletmez. Hiçbir şey anlamaz. <laughs> Gülmek yok. Tamam. Biz neredeyiz? Nereye gittik biz? Tamam. Tamam. Ağlamak yok. Evimi bulacağım. Evimi bulacağım. Tamam. Tamam, evimi bulacağım. Evim nerede? Arkadaşlar çok heyecan. Oh! İçim çok rahatladı. Şu an go. I don't go. Aa. Yanıyorum. Popişkom yanıyor. Popişkom yanıyor. Hemen havuza gideyim. Ha, tamam. Oldu. Oh oh oh, rahatladım. Arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.